Teksas.
Bay Jane, dokunulmazlığınızdan feragat ettiğinizi biliyor musunuz?
Evet efendim.
Bunun sizin için anlamı ne?
Her şey, söylediğim her şey aleyhimde kullanılabilecek.
Çok güzel. Daha açık ifade edeyim. Böylece siz de bize Thomas McAllister'ın öldürüldüğü gün ve saatte ne yaptığınızın hikayesini bizimle paylaşabilirsiniz. Evet, bekliyorum.
İtiraz ediyorum, öldürüldü dediniz ama Thomas McAllister kendini vurup boğulmuş olabilir.
Burada itiraz yok Bay Jane, yargı çok. Sadece dostça bir sorgulama. Ama demek istediğinizi anladım. McAllister'ın öldüğü günü hatırlıyor musunuz?
Evet, büyük gün. Sekiz yıldır onun peşindeydim. Böyle bir zorunlulukla yönetilmenin ne olduğunu bileniniz var mı? Sen biliyorsun. Ve sen. Ve sen de. Güçlü çene kaslarınız var. Bu güç ve karakterin göstergesidir. Sen pek emin değilim. Gözlerin birbirine fazla yakın.
Affedersiniz. Ne yapıyorsunuz siz?
Bahsettiğiniz hikayenin giriş kısmını yapıyorum.
Hikayeye bağlı kalalım.
Hikaye. Evet, sadık kalacağım. Hikayeleri severim. Senin gibi bir sürü kurgu okuyorsun değil mi? Romantik romanlar.
Bu doğru.
Evet, gayrimeşru ilişkiler seni korkutmaz değil mi?
Nereye varmaya çalışıyorsunuz?
Aa, izin verirseniz hikayemi anlatmaya çalışıyorum.
Daha başlamadınız bile.
Ama onlar ilgileniyor. Şu beyefendi hariç hepsi yeni ceketi konusunda biraz endişeli. Kendini beğenmiş ve çocukça, öyle değil mi? Bu ciddi bir iş, dikkatini ver.
Üzgünüm, ben sadece...
Bayım, ona boyun eğmeyeceksiniz.
Ama bu durumdan çok memnun. Bu kesinlikle kayda geçmek zorunda.
Bay Jane, bu jürilerle sohbet edebileceğiniz bir forum değil.
Ama öyle olmalı.
Bay Jane,
Onlar iyi, dürüst, dost canlısı insanlar gibi görünüyor ama sondaki şu beyefendi hariç. Baksana, oğlunla aranı düzeltmen gerekiyor. Bütün bu sürdürdüğünüz sinir, ümitsizlik, bu küslük, bunlar hayatlarınızı mahvediyor.
kes artık. Buraya bak. Burayı istediğin gibi yönetemezsin.
Çünkü
Ben yönetirim. Burası benim mahkemem ve istediğim gibi işler. Anlaşıldı mı?
anlaşıldı. Teşekkür ederim.